Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ıssız adaya bir tatil yeri yapacağız. Oyunumuzun adı Tropical Resort Tycoon diye okunuyor sanırsam. Bu arada ben <laughs> oyuna girdim, biraz bekledim. Burada para birikmiş. Hemen front desk diyor. Aa abi burada çanta koyuyor. Bu bavulları satıyoruz herhalde. Ya da bu şey mi acaba? Havaliman giriş falan mı? Neyse, üçüncüyü de aldım. O zaman abi ilk başta buraları almak istiyorum. Çünkü buralar bize para kazandırıyor. Şimdi ilk peçimizi alalım. Bu arada etraf çok güzel değil mi abi? İleride plaj var böyle. Çok güzel bir adaya düşmüşüz yalnız. Aa, dekorasyon. Hemen bir tanesini alayım. Bir tane ağaç verdi arkadaşlar. Hatta aa, bir dakika, girişe şöyle bir dekorasyon yaptık arkadaşlar. Aldık. Aa arkadaşlar bakın. Burayı da böyle bir gölgelendirme yaptık abi geçişi. Sonra ışıklarını satın alalım hemen. Güzel. Güzel. Yalnız gittikçe güzel bir yer olmaya başlıyor burası. Şimdi o zaman yavaştan duvarları alarak başlayalım arkadaşlar. Güzel, böyle güzel bir camları var abi duvarların. Ne satın alacağız başka? Şimdi kapıları satın alacağız. Aynen öyle. Güzel. Çıkış kapısı. Sonra güzel. Ben burası çok boş kaldı diye üzülmüştüm. Güzel. Buraya bir araç girişi yaptık. Devam abi. Aa, baksana abi, kapı otomatik. Çok iyi. Devam. Şuradan paramızı çekelim. 1000 dolar. Güzel. Şimdi stairs diyor. Alayım. Ha, merdiven, o ikinci katına artık çıkıyoruz. Güzel, güzel. İkinci katın duvarlarını da satın alıyorum. Bu ne abi? Aa, çok güzel bir dekorasyon abi. Devam abi. Railings. Bu neymiş arkadaşlar? Ha, korkuluk. Millet düşmesin diye buradan aşağı bakarken yere yapışmasın diye bir korkuluk yaptık. Güzel. İkinci katın duvarını da bitirdik. Acaba bir üst katı daha var mı buranın? Roof diyor. Roof'u da satın aldım. Tamam. Üstümüzü kapattık. Şimdi abi fark ettiyseniz üst kat bir sanki karanlık kaldı arkadaşlar. Hemen ışıkları veriyorum. Oo, yalnız ışıkların dekoruna bakar mısın? Oha abi, şu ışıklara bakar mısın? İnanılmaz bir dekoratif bir görüntü oldu. Çok iyi abi. Güzel ışıkları çok güzel yere koydu. Bir tur daha ışıklandırma alıyorum. Alt kata da aynısını yaptık. Yalnız ışıklandırmalar çok şık duruyor abi. Sonra Resort Sign diyor. Yani şey, girişe tablo mu asıyor acaba?
Ha yok, tamam tamam, aynen aynen, girişe bizim ismimiz yazıyor arkadaşlar yukarıda. Tropical Resort yazıyor gördüğünüz gibi. Neyse paramızı toplayalım. Yukarı çıkalım. Şu an satın alacak bir şeyimiz var mı acaba? Ne satın alabiliriz? Abi şimdi mi giriyoruz yoksa? Asıl olaylara şimdi mi giriyoruz? Yolları temizledik. Yine yol yaptık. Abi bir dakika. Bir dakika devam edeyim. Şunları temizleyecek miyiz? Yok. Bakın arkadaşlar, bu tuşa tıkladığımızda neyi satın almamız gerekiyorsa bizi yönlendiriyor. Güzel. Aa, golf aracımız var. Bir dakika, sürebiliyor muyum? Abi çok iyi. Çok iyi. Oğlum acaba tatil yeri yapacak mıyız lan ciddili? Şu an nereye gidiyorum acaba? Güzel, aracımızın olması iyi oldu. Island diyor. Adamı, farklı bir adamı. Aa! Bir tane daha ada var şu anda. Güzel, adamızı büyüttük. İlerisine yol çektik. Ve satın alımlar devam ediyor. Ne diyor? Parking lot. Bir dakika. Park alanı mı yapıyoruz? Bakayım. Aynen öyle. Park alanı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sokak lambalarını da dizdik. Artık tatilimize böyle gelecekler. Ve bize para kazandıracaklar arkadaşlar. Şu ileride mesela valizlerini veriyorlar. Onların valizinin hepsinden para kazanıyoruz. Bir dakika. Abi ev yapıyoruz buraya. Burası depo gibi bir yer mi acaba ya? Aynen öyle. Aa, dondurucu burası. Bir dakika ya. Aa, burada da arkadaşlar yemek, balık falan tutuyoruz. Ve yemekhanemize yolluyoruz sanırsam. Devam abi. Bakın arkadaşlar, balık kargoluyor adamlar. Yani kısaca buradan da para kazanıyoruz bu şekilde. Çok güzel. Şimdi şu ikisini de satın alacağım. Çünkü bunlar bize sonuçta para kazandıran şeyler. En son 2500 diyor. İlk defa şu an bir para sıkıntısı çektik ama aldık. Heh. A, paketleme istasyonu. Buradan da paketleme istasyonunu satın alacağım. Güzel güzel, hızlı para kasıyoruz. O sıra ben gideyim şeyden paramı çekeyim. Ve abi çok güzel bir yer inşa ediyoruz. İnanılmaz inanılmaz bir tatil yeri yapacağım var ya bu adayı. Neyse, paketleme istasyonunu satın aldım. Heh, dur bir dakika abi. Aa, bukta kalıyorum. Heh. Tamam, şuradan ineyim aracımla. Ne diyor? Tamam. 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 Satın alacağız. Bunlar paketleniyor burada. Fakat paketi götürecek adam yok.
Şunu da satın alayım. Neymiş bu? Şu an çıkmadı bir şey. Neyse. Şunu da bir satın alayım bakayım. Böyle oyunda koşma yok sanırsam. Neyse, aracımız var zaten. Faster loading. Güzel, daha çok daha çok paketleniyor. Tamam, paketleri otomatik mi götürüyorlar şu an? Almam gereken bir şey kaldı mı, içeriği bir kontrol edeyim. Hazır kontrol etmişken paramı da çekip öyle gideyim. Tamam, güzel. Güzel, buradan geliyor. Buradan paketliyorlar. Dışarıdan da paketleri alıp götürürler. Güzel. Şuradan paramı çekiyorum. Hemen gidelim abi. Başka neler açmamız gerekiyor? Yalnız akşamla bir ayrı güzel oluyormuş be ada. Hemen ışıklandırma satın alayım. Hazır akşamken. Güzel. Şöyle bir sokak lambası satın aldık. Ben şu hız botunu satın alayım. Paramı kasayım. Öyle geleyim arkadaşlar. Öyle devam edelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Tycoon oyunlarında hani çok uzun sürüyor para kasması. Gerçekten ben de yoruluyorum. Fakat bu Tycoon benim çok hoşuma gitti abi. Şurada biraz yüzeceğim hatta. Abi çok güzel ya. Aa bakın arkadaşlar, şuraya merdiven getirmişiz. Hemen şöyle yüzeye doğru çıkayım, hatta şöyle yüzeyim. Merdiven getirmişiz abi. Hop şöyle. Neyse arkadaşlar, ben birazcık para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradaki yolu temizlediğimde arkadaşlar ekstra bir yol açıldı ve ben devam ettirdim. Şu an burayı göstermek istedim size. Şu an para kasıyordum ama bir yolu temizlemek istedim. Burası açıldı abi. Şöyle patch ekledim. Aa bir dakika. Bir dakika, buraya Xland, X Island diyor. Bir dakika, bir tane daha mı ada açıyoruz? Aa arkadaşlar, adaya bakar mısınız? Adayı büyüttükçe büyütüyoruz. Yol mu satın alsam yoksa giriş mi? Bir dakika. Giriş. A, park. Arkadaşlar bir dakika, park açıyoruz. Bir dakika. Ciddi misin? Aa, ticket satın alma yeri. Arkadaşlar buradan ticket satın alacağız ama şu an henüz binebileceğimiz veya hani kullanabileceğimiz veya oynayacağımız veya korku hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. O yüzden bir dakika, parkın duvarlarını satın alıyorum. Abi bir dakika arkadaşlar, park inşa edeceğiz. Şaka mı? Arkadaşlar ben o zaman abi parkı geliştireceğim. Çünkü parkı çok merak ediyorum arkadaşlar. O zaman ben biraz para kasayım arkadaşlar. Burayı gördüğümüz çok iyi oldu arkadaşlar. Parkımızı geliştirip gelelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda 25.000 paramız var. Bakalım parkta neleri açabileceğiz abi. Şimdi ışıklandırmayı şu an erken abi. Henüz sabah zaten.
A, trambolin. Abi parka ilk şeyimizi trambolin aldık abi. Güzel. Trambolinde oynayabiliriz. Oha abi, tramboline bakar mısın? Ne kadar zıplıyorum. Sonra Sea Saves diyor. Bu neymiş? Aa, tahterevalli ekledik arkadaşlar Luna Parkımıza. Tamam. Tamam. Yalnız abi benim parktan beklentim böyle hani ticket falan da satın alıyoruz ya. Dönme dolap olsun bilmem ne olsun, onlar yok mu acaba? Güzel ağaçlandırma. Güzel oturma yerleri de satın aldık. Güzel playground diyor. Alalım. Aa, kaydırak arkadaşlar ya ben <laughs> dönme dolap falan bekliyordum. Şey falan bekliyordum. Hani roller coaster falan bekliyordum arkadaşlar ben. Neyse bir şey olmaz. Güzel güzel. Salıncak falan var da abi buradan niye bilet alsınlar ki? Ne bileyim abi, ışıklandırmanın zamanı geldi. Güzel. Devam edelim abi. Güzel. Tamam, parkı bitirdik arkadaşlar. Parkın inşasını bitirdik. Şimdi şurada bir yol daha vardı. Alalım bakalım. Yol bizi o yukarı tarafa götürüyor. Hemen oraya bakacağız. Hemen bakalım yukarıda nereye götürüyor bizi. Golf aracımızla. Neymiş bakalım. Asıl park bence burada veya tatil evleri falan. Bakacağız arkadaşlar. Buradan yol devam ediyor. Sanırsam buraya bir havalimanı kuracağız. Benim anladığım o yani. Şu an buraya sanırsam bir havalimanı kuracağız. Şuraya şeyi kurmuştuk. Hani bilet alma, işte valizleri yerleştirme bölümünü falan kurmuştuk. Sanırsam yukarıda uçak falan yeri kuracağız. Yalnız tatil yerimiz arkadaşlar gittikçe büyüyor ve zenginleşiyoruz fark ettiyseniz. Neyse arkadaşlar ben biraz daha para kasayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yukarı çıkmadan önce burada bir tower page var. Bunu satın almak istedim. Bu ne abi? Zipline Tower diyor. Aa, bir dakika, buraya değişik bir şey inşa ettik. Buraya bir kule falan inşa ettik. Aa, bir dakika. Halen satın alıyoruz. Bu ne? Aa arkadaşlar bakın parka nasıl bir şey inşa ettik. Abi çok iyi. Buradan buraya geçebiliyoruz. Tamam, çok iyi abi. Bir dakika, buradan oraya <laughs> geçebiliyoruz. Neyse düştüm, dur. Arkadaşlar şimdi yukarı gidelim. Bakalım yukarıda ne varmış abi. Henüz ben daha hani benim beklediğim abi işte otel odaları falan inşa etmeyi bekliyorum ben. Şu an henüz öyle bir şey yok. Bakalım yukarıda ne inşa edeceğiz. Çıkalım abi. Bu arada abi golf aracıyla dolanıp duruyoruz. Başka bir araç olsa şu an çok iyi olurdu.
Heh. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, biraz şöyle çekileyim. Heh. Ne diyor? 5000 dolara yolu uzatıyoruz. Tamam. Yol bayağı uzadı yalnız. Tamam. Park alanı. Tamam. Aa, bu ne lan? Adamlar V8 yapmış lan. Bu ne oğlum? Robux'la arkadaşlar bu yine. <laughs> Yani Game Pass satın alanlar sürebilecek. AirPods diyor. Satın alalım. A, tamam tamam. Ha, bu arada arkadaşlar hani park falan yaptık ya. A tamam, burada bir tane başka bir araç satın alacağız bu arada. 150 bin olacak. Parktan falan kazandığımız biletler de bizim paramızı çoğaltıyor bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani böyle şeyler yaptıkça arkadaşlar paramıza para katıyoruz. Yalnız güzel, tamam. Aa bakın arkadaşlar. Oha. 14K tamam. Ver abi, güzel. Front desk diyor. Aa bakın arkadaşlar, artık buradan da bavullar, valizler toplanıyor. Çok iyi. Bir tane daha mı satın alıyoruz? Çok iyi abi. Artık paraya para demeyeceğiz arkadaşlar. 3 yerden para kazanıyoruz. Şöyle Golden Creature güzel, altından yaptık. Dekorasyon yapalım arkadaşlar. Dekorasyon çünkü önemli. Otel görünümü için bence önemli. Yani burada millet oturacak, sırasını bekleyecek falan. Baksanız abi, deli gibi para kasıyoruz şu anda. Devam. Duvarını satın alalım. Bence burası biraz böyle kendi halinde para kasmaya devam etsin. Sonra gelir buranın inşasını tamamlarız. Şu an sadece duvar ördüm arkadaşlar. Buradan çıkacağım. Burayı daha fazla büyütmeyeceğim. Zaten şu an para kazanıyoruz arkadaşlar. Bizim olayımız zaten şu an para kazanmak. Gideceğim. Gideceğim. Farklı bir yerin inşası varsa onlara başlayacağım. Yani birini yaparken hemen bitirmeyeceğim abi. Yarıda bırakacağım. Hemen diğerinin inşasına koşacağım. Hepsini aynı anda bitirmeye çalışacağız. Aa, taksi durağı mı? Bir dakika. Evet, oğlum. Oğlum benim <laughs> taksi bey diyor. Ben taksi durağı falan satın aldım. Uçak sahasıymış. Bir dakika. Emin miyiz uçak sahası? Bir dakika ya. Bir dakika, şunu da satın alacağım. Bu ne abi? Bu ne şimdi? Bu taksi ne alakası yok herhalde. Neyse abi, neyse. Gideyim abi şuradan paramı çekeyim. Neymiş abi bu? 10.000 liraya bir satın alayım bakayım. Olayı neymiş? Neyse, duvarı <laughs> tam yapmadığımız da iyi oldu bari. Şuradan gireyim. Güzel, 8.000 lira paramızı çektik. Güzel. Burada abi şu an 4 yerden para kazanıyoruz artık. Güzel. Yani artık daha rahat para kasacağız. Şuradan Hemen şunu satın alayım. Yok abi, burası uçak sahasıymış. Tamam. Neyse arkadaşlar, o zaman ben biraz daha para kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar 250 bin dolar kastım ve buraya bir tane hangar açtım arkadaşlar. Fakat ileride şöyle bir şey var abi. Bu arada golf çok hızlandı abi. <laughs> Hiç anlamadığım bir şekilde. Şimdi bir dakika, nerede? Heh, sağda kalmış. Heh. Bakın arkadaşlar, burada Island var. Yani bir tur daha mı ada açıyoruz abi? Aynen öyle ve yol. Tamam abi, hemen çıkalım, yukarıda ne varmış bakalım. Şu an çok fazla geliştirmek istemiyorum alt kısmı. Ne varmış burada? Yine yol açmaya devam ediyoruz. Devam. Güzel. Ha, tamam, buradan geliştireceğiz. Fountain diyor. Açayım abi. Ha, çeşme. Tamam, okey abi. Bu neymiş? Foundation. Ha, villa. Aa, bir dakika. Villa olayına girdik herhalde arkadaşlar. 14.000'e bir dakika, duvar aldık. Bir dakika, sanırsam evler, konaklama yeri burada arkadaşlar. Güzel. Hemen oda satın alalım. Güzel. Şunu hemen satın alalım. Güzel bir dekor. Ondan sonra carpet diyor. Güzel. Zemini satın aldık. Sonra bir tur daha duvar satın aldım. Floor diyor. Oha, yalnız inanılmaz bir şey oluyor abi. Bir tur daha duvar aldım. Abi yalnız inanılmaz para gitti. Bir dakika, şu duvarı da alayım madem. Kapatayım. Evin yani kaba taslak görünümünü göstereyim arkadaşlar ben size. Şöyle bakalım. Buradaki duvarı da hatta satın alayım. Abi yalnız duvarlara para gitti oğlum sadece. Tamam. Tamam, evin kaba taslak görüntüsü ortaya çıktı arkadaşlar. Daha içerisini yapacağız para kastıktan sonra. Şu an yalnız para kasmak artık hani pahalı olduğu için biraz bizi zorluyor. Fakat devam ediyoruz. Abi inanılmaz. Villa inanılmaz büyük bir şey oluyor arkadaşlar. Villaya bakacağız. Ondan sonra bu ne? Buradan yol yapmaya devam edeceğiz. Tamam. Bu neymiş abi? Hiç. Hepsine bakacağız abi. Hepsine bakacağız. O zaman arkadaşlar ben villa için para kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, hayvan gibi para kasıp geldim. Bu arada bir tane uçak aldım. Bir tane de araç aldım arkadaşlar. Şimdi evin içini tamamen bitirmek istiyorum. Tamamen yapmak istiyorum. Bu arada evin ikinci katı varmış abi. Hemen duvarları satın alayım. Diğer duvarı satın alayım. Güzel. Diğer duvarı satın alıyorum abi. Bu arada arkadaşlar videoyu büyük ihtimal çok fazla keseceğim hani. Kusura bakmayın çünkü çok yoruyor arkadaşlar Tycoon. Güzel bir tane yatak odası. Bu arada arkadaşlar şeyi fark ettiniz mi? Şu manzaraya bakar mısınız? Direkt denize açılıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Güzel korkuluk satın aldık. Güzel oturma yerleri de satın aldık. Abi inanılmaz bir şey oldu. Aa bakın arkadaşlar, buraya şey yaptık.
Para depoluyoruz arkadaşlar burada. Bir tane de kasa koyduk. Tamam, devam edelim üst katı geliştirmeye. Yalnız bayağı paramız gitti. İyi ki de para kasmışız yani. Şöyle korkulukları hemen satın alıyorum. Evde abi ne gerekiyorsa satın alacağım. Yine bir tane korkuluk. Çok güzel manzarası var yalnız. Ama bu eve ev denmez abi. Bu bildiğin saray yani. Bu eve ev demek ayıp olur abi. Saray oldu bu ev. Şöyle güzel. Kapıları satın alıyorum. Her zamanki gibi korkuluklar. Güzel. Ondan sonra dekorasyon satın alıyorum. Ondan sonra yatak satın alıyorum. Güzel. Buraya abi gerek yok. Gerek yok. Ondan sonra bu neymiş? Güzel zemin satın aldım. O üstü kapattık. Hemen ışıklandırma yapalım. O ışıklandırmalarımız çok şık oldu abi. Güzel dekorasyonu aldık. Hemen şuradaki balkonumuza geçelim abi. Yalnız bayağı güzel bir, yani ev diyemem abi. Ev diyelim de taşa mı dönelim abi? Burası bildiğin saray oldu yani. Hemen gidelim. Üst katta şu an açmamız gereken hiçbir şey yok abi. Alt kattaki ışıklandırmayı hemen satın alıyorum. Ondan sonra dekorasyon olayını satın alıyorum. Dek diyor. Oo güzel. Güzel. Abi havuz inşa ettim. Güzel. Dekorasyon yaptım buraya. Abi havuza ne gerek var? Şuradan atlasam zaten denizdeyim. Korkuluk inşa ettim. Güzel. Tamam. Abi sarayımızı geliştiriyoruz. Şuraya dekorasyon amaçlı bir piyano koyduk. Bir dakika, piyano çalabiliyor muyuz acaba? Yok herhalde. Neyse, dekorasyon amaçlı. Sonra bir tane kapı ekliyoruz hemen. Sonra dekorasyon alıyoruz yine evimize. Oha, bu ne? Abi bowling topları mı bu? Evet oğlum, evin içine bowling kurduk lan bildiğiniz. Çok iyi abi, evin içinde bowling oynuyoruz lan, şaka gibi. Şöyle golden pink diyor. Aa beyler, bowlingleri altından yaptık. Abi inanılmaz bir zenginlik yani. Neyse ışıklan. Aa abi oğlum evin içinde oyun salonu var. İnanılmaz bir şey oldu burası. Burayı da mutfak yaptık üstüne. Güzel. Geliştirelim. Abi her şeyimizi altından yapıyoruz. Ciddi misin? Çok güzel abi. İnanılmaz bir ev oldu. Güzel. Abi ev değil, bir dakika ya, ev diyorum. Sarayımız çok güzel oldu abi. İçinde bowling masası falan var abi. Abi gittikçe lüksleşiyor yalnız. Yalnız 1 milyondan fazla para gitti arkadaşlar eve. Ben eve hani bu kadar fazla para ödeyeceğimizi hiç zannetmiyordum. Oo.
266 bin paramız birikmiş. Hemen H bu neymiş? Tamam. İşte dekorasyon amaçlı. Hemen şuradan route var. Satın alıyorum. Güzel, yol devam ediyor. Ha, aracımızı buraya uçakla geldim arkadaşlar. Şu an aracı gösteremem. Bir tane uçak satın aldım. Ondan dolayı şeyi gösteremiyorum. Garaj satın alıyoruz. Alalım. Güzel. Garaj duvarları hemen satın alalım. Ondan sonra garaj kapıları hemen hemen üstünü kapatalım. Dekorasyon ekleyelim. Işıklandırma ekleyelim ve aracımız geldi. Yalnız bu Game Pass'liymiş. Fakat bir tane daha aracımız var sanırsam, diyeceğim bu ATV. Tamam. Güzel güzel, garajımız okey. Bir tane de truck var. Arkadaşlar bunu satın alıyorum lan. Aldım lan. Bir tane takipçimiz oyuna girdi. Güzel. Şöyle çıkalım bir dakika. Şunu satın alalım. Güzel. Güzel. Abi inanılmaz bir şey oldu. Şuraya bakar mısınız? Abi cennet gibi bir yerde yaşıyoruz ya biz. Neyse devam edelim arkadaşlar. Satın alma. Bakın uçağım da şurada duruyor arkadaşlar bu arada. Uçak kullanması da zor. Diğer aracımla burada duruyor arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bir dakika. Bir tane daha hangar kuruyorum. Ve ne? Özel jet. Ciddi mi abi? Hemen satın alayım abi özel jetimizi. Güzel. Abi. Abi özel jet aldım kendime. Bir dakika. Bir dakika. Şu araçları çekmem lazım önümden. Önünü boşaltmam lazım. Şu araçlarımızı çekelim. Abi inanılmaz bir tatil yeri yaptık. Villamızda bowling salonu var. Daha ne olsun abi? Daha ne olsun abi? Güzel. Güzel. Şuradan kanatları çıkartırsam bir dakika. Dur dur dur. Heh tamam, çıktık. Çıktık sayılır. Çıktık. Şöyle geri gelelim. Geri. Heh. Buradan yardırdık mı uçarız abi. Abi hazır mısınız? Hazır mısınız? Havalanıyoruz abi. Abi inanılmaz bir şey. Uçağın uçuşuna bakar mısın? Özel jetimiz var. Bak milletin adalarını görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Milletin adalarına gidebiliriz. Bir dakika düşüyoruz ha. Dur dur dur. Oy oy düşüyorduk az kalsın. Çok <laughs> abi uçak kullanmayı bilmediğimiz için çok aşağıya verdik uçağın burnunu. Ondan dolayı az kalsın batıyorduk. Uçakla batan ilk kişi biz oluyorduk hani. Dikkat edin abi, adamızı görüyor musunuz? Adamızda sadece şöyle bir yer vardı. Şu an abi yalnız düşecek gibi oluyoruz. Adamız inanılmaz, inanılmaz bir şey oldu arkadaşlar. Tatil yerimiz inanılmaz bir şey oldu arkadaşlar. Hemen hemen abi şuraya inmek istiyorum. Hemen inmek istiyorum. Şu eve bakar mısınız? Eve bakar mısınız? Abi dur, çok yanlış indim. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzu evin içinde noktalayalım arkadaşlar. Size ev diyorum ya, sarayımın içinde noktalayayım arkadaşlar. Bakın.
Abi sarayımın abi bowling salonu var şaka gibi ve bowlingler altından abi. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Neyse arkadaşlar şaka maka gideyim. Başka açılacak bir yer varsa arkadaşlar bölüm 2'yi çekeriz eğer ki sevilirse. Yoksa çünkü çok fazla çok fazla yoruyor arkadaşlar beni. Hemen şu arka kısma gitmek istiyorum. Bakacağım orada ekstra almamız gereken bir şey var mı? Yoksa videoyu arkadaşlar yavaştan noktalayalım. Hemen şuradan geçelim. Geçerim değil mi? Dur geçeceğim dur. Şöyle geçeyim abi şuradan. Heh. Daha devam ediyor sanırsam. Ne diyor? Tamam satın alalım. Gidiyoruz hadi bakalım. Oha 250 bin lira. Ne bu? Landspire. Al. Abi. Bridge. Abi inanılmaz bir şey ve halen devam ediyoruz. Halen devam ediyoruz. O zaman arkadaşlar biz bunun ikinci bölümünü eğer ki videonun yorumlarına yazarsanız ikinci bölüm gelsin, ikinci bölüm gelsin diye ikinci bölümünü çekeriz arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.